Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.
Do this thing all by myself. I don't need no help. Co-sign myself. This time around, I want all the wealth. We at the top, y'all bottom shelf. Yeah. Do this thing.
Alanında Hindistan, Orta Doğu, Afrika ve Türkiye'den sorumlu olarak çalışıyorum. İkinci görevimde Dubai'deki şirketin genel müdürlüğü yapıyorum aynı zamanda.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz. İsmim Haldun Çakmak. Unopomp'un kurucusuyum. yirmi yıl önce Karaköy'de pompa satmaya başladık. Ee, birkaç denemeden sonra Grundfos yeni gelmişti. doksan yedi doksan sekiz yılında Grundfos satmaya başladım. O günden bugüne Grundfos satıyoruz.
Şimdi Meriç Hanım'ı davet edeceğim. Meriç Hanım Türkiye Orta Asya Bölge Satış Direktörü.
Herkese merhabalar. Ee, tekrar hoş geldiniz.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.
Öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Değerli vakitinizi bizler için ayırdığınız
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.
Do this thing all by myself. I don't need no help. Co-sign myself. This time around, I want all the wealth. We at the top, y'all bottom shelf. Yeah. Do This thing all by myself, I don't need no help.
Haldun Bey.
Co-sign.
Abi ne yapıyoruz burada? Aa, bugün biz e, Grundfos'la beraber Unopomp domestik pompa bayilerine eğitim e, ve tanışma toplantısı yapıyoruz. Abi sen de geldin. Çok teşekkür ederiz. Ayağına sağlık. Senle beraber bütün Türkiye şu anda bizi seyrediyor.
Allah razı olsun.
Ee, İnşallah senin tanıdığın, çalıştığın, sevdiğin arkadaşları da senede burada görmek istiyoruz.
Beyler.
Senin referanslarınla.
Allah razı olsun. Yakışıklı. Nereden katılıyorsun?
Urla'dan abi.
Reis siz nereden katılıyorsunuz? Beyefendi siz? Ne ayaksınız siz Aydın Deniz hep burada. Ege burada siz? Buyur ya ne iş ya? Nereden? Balıkesir. Ege burada abi. Vallahi siz beyefendi?
Ee, Özge Dalgıç Pompa'mla evet görüşmüştük.
Ha sen demin konuştuk sen. İzmir. İzmir. Beyefendi siz nereden?
Antalya Eva Pompa.
Aa, Ege, Akdeniz, hayat size güzel. Söyle kardeş nereden?
Fethiye General Gomez.
O Fethiye'den. Çok güzel. Siz?
Turcan Pompa Bodrum.
Bodrum. Baba hoş geldin. Nereden katıldık? Elim dolu da o yüzden.
Antakya.
Oo, en uzak yerden gelmişsin.
Hatay.
Siz de Hatay'dan.
O Hatay, e, Antep. Çok yemiş.
Unopom'da hem çalışıyorsun. İsim ne? Mustafa Bey mühendis misin? Şu kaşlara bak ya. Böyle yakışıklı mühendisleri seviyorum. Sen kardeşim?
Serkan Nuraydın, Hatay.
Hatay'da ne iş yapıyoruz Hatay'da?
Dalgıç pompa.
Dalgıç pompa. Dalıyor mu pompa mı dalıyor?
Yok, pompa da alıyor. Biz satıyoruz.
He. Değerli yakışıklı abim. Saatin çok güzel. Bak gözüm kaldı.
Teşekkür ederim abi.
Akşam kendini sağlam tut.
Vereyim abi canım. <laughs> Vereyim abi.
Tanıyalım sizi.
Yıldıray benim ismim, Eskişehir'den geldim.
Eskişehir'de ne yapıyoruz Yıldıray abi?
Ee, yine inşaat malzemesi üzerine bir pompa üzerine iş yerlerimiz.
Sen zengin bir abiye benziyorsun ha.
Yok mu abi? Kendi ayağımız.
Ama benziyor bak. Saat kaç para?
<laughs> Saati vereyim abi. Ayıp. Kolumdaki saatte değişelim gel. <laughs>
Ha? Gönlümüz zengin olsun.
Türkiye'de yirmi milyon zengin var ya.
Evet.
Türkiye'nin en zengini toprak altında.
Çaktırmayın. Aranızda en fakir benim. Zengin gibi gözüküyorum ama.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.
Evet gençler. Şimdi hepiniz Unopomp'un çalışanı çıkmazsınız değil mi?
Yok.
Sen zaten abi abimize benziyorsun. Ne diyordu? <laughs> <laughs> İyi bir abi benziyor. Ben emekçi seveyim, patron sevmeyeyim.
Ya ben Unopomp'ta satış mühendisiyim.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Ya bu mühendislerden çektiğimiz nedir?
Evet, doğru söylüyorsun.
Ya bak adamların hayata, insanlığa hiçbir etkisi tepkisi yok. Ya matematikten conta yakmış ya ticaretten. Evet, kaç kişi mühendis? Bak kimlere çaktım lafı.
Ben, ben alaylıyım abi.
<laughs> Tamam, mühendis miyiz?
Abi değilim abi.
Değiliz abi.
Alaylıyım abi.
Siz?
Kaldırım mühendisi abi.
Tamam, sen mühendis. Sen belli zaten.
Perşembe pazarından mezun.
Çok okumaktan gözleri kısılmış. Sen kardeşim.
Perşembe pazarından bir şey oldu, mezun olduk. İşte yok işte oranın mühendisiyiz biz abi.
Bağlamaz beni. Mühendis misin değil misin? Tamam. Ha, anladım. Kaldırım mühendisi benim gibi.
Aynen.
Evet, siz espri bir yana da sizi tanıyalım.
İsmim Ömer.
Evet.
Ee, Ömer Fehmi Altun. Ortek firması Karaköy'de esnaflık yapıyoruz abi.
Ortek sizin mi Ömer Bey?
Emanetçiyiz abi. Öyle diyelim.
Abi sizin mi değil mi?
Ee, emanetçiyiz abi.
Dükkansın, tamam. Sen ne de işin var? Siz abi?
Erkan Türkeli. Ben de dördüncü Levent'te Türkeli Hidrofor. Ve aynı zamanda Vetco diye de bir markam var.
Ha. Maşallah.
Türkiye genelinde de onu tanıtmaya çalışıyoruz.
Yani o markanız ne?
Vetco.
Ne yani? Ne üretiyor?
Hidrofor aksesuarları ve şeyler.
Hidrofor sizin markanız.
Evet. Bu ayrıca da sizinle tanışmak istiyordum.
Hı, Türkiye'de üretiyor.
Ayrı, onunla da ayrıca tanışacağız.
Öyle mi? Ben, ben sen kardeş.
Tanışmak istiyorum diye.
Ben Şanal Hidrofor. Karaköy Perşembe Pazarı'nda. Ali Şanal ismi.
Görev ne orada? Ha.
İki kardeşiz. Abdullah Şanal biraderle beraber işletiyoruz aynen.
Çok süper. Aile iş. Allah. Sen kardeşim.
Ben de çalışanım abi. Katrası.
Katre Isı'dan. Katre müdürlerine selam söyle.
Aleykümselam.
Biz onların dünya emek masrafla ulaşmaya çalıştık.
Kimden diyeyim abi?
Kitleyi bir araya topladık. Adamlar görünmezden geliyor biz.
Neyle ilgili abi dedi?
Onlar duydu. Sen videoyu gördün. Anladı onlar. <laughs> Sen anladı onlar. Kardeş senden baş, sen nereden geldin? Karizmasın, isim nereden?
Gökmen Eskişehir'den geliyorum. Genel mühendisler.
Okuyamıyorum ki. Ha, eskiler burada, haberin var mı Gökmen Bey?
Yoktur abi, denk geliriz.
Meslek ne baba?
Makine mühendisiyim.
Baba kaybol.
Tamam.
Baba sen... Abi sen alaylıya benziyorsun. Bak gel, çıkın abi boş.
Portatif olarak istediğiniz yere taşıyıp kullanabileceğiniz modelimiz. Bu yüzden kendinden flatörlü, bu yüzden de ekonomik bir model aslında modelimiz. Performansı da yedi metre basma yüksekliğine ve on dört on saate kadar sıvı basabiliyor.
Çay nasıl, güzel mi? Boğazında kaldı
Şu önemli aslında. üç tane modelimiz var içinde.
Kopya mı çekiyorsun?
Bu birincisi flatörsüz, ikincisi flatörlü ve üçüncü modelimiz de kollu flatörlü modeli. Bu kollu flatör şunu sağlıyor. Asansör boşluğu gibi dar alanlarda kullanıyorsanız normalde flatörün diğer bir önemli kısım hava çek valfi, hava valfi. Bu neyi Bir de yüz üç varyantı var.
Ne iş yapıyorsunuz? Dükkan mı?
Bu isimlendirmede C C beş, C C yedi ve C C dokuz olarak geçiyor.
Dükkan nerede? Nerede dükkan?
Eğriyi de şöyle düşünebilirsiniz.
Bizim oradasın sen. Ha, ona pompa mı çalışıyorsun?
on metre basma yüksekliğiyle eksi on beş.
Hasan Bey'i davet edeyim.
Çok tebrik ederim. Sırada finansal disiplin ödülümüz var. Ee, ödülü takdim etmesi için de e, Haldun Bey'i sahneye davet ediyorum.
En sevdiğim ödül.
Ve ödülün sahibi Katre Isı Ticaret.
Aa. Evet, tebrik ederim. En iyi ödül.
Ve sırada satış başarı ödüllerimiz için üç e, tane e, ödül kazanan şirketimiz var. E, öncelikle Meriç Hanım'ı e, sahneye davet ediyorum. Arma Pompa, Uğur Yetimnezar. Çok teşekkürler. Diğer satış başarı ödülümüzü e, takdim etmesi için de Volkan Bey'i sahneye davet ediyoruz. Ve Mustafa Bey. Ve son olarak son ödülü e, takdim etmesi için Anıl Bey sizi sahneye davet ediyorum. Ödülün sahibi Neotek Enerji Sayın Okan
Herkes kendini biliyor.
Katresi. Ne aldık?
Finansal disiplin.
Kaç parayı aldık hediyemiz? Ne kadarlık? Haldun Bey, hediyeleri on biz yükseltiyoruz. Bak adamın saçlarına ak düşürmüş bu Grundfos Haldun Bey.
Ben de iş yapmaya alıştım.
Nereden?
Samsun Özel Teknik.
Samsun'dan. He, Samsun'a geldim. Samsun'a geldim tabii ya, geldim. Siz?
Aynı beraberiz.
Siz? Berabersiniz. O da güzel.
Evet.
Ben ortaya karışık işte. Çok önemli evrak değil.
Bir şey yaptı.
Erdem Bey, ne o elindeki?
Ee, ne yapalım?
Kaptın yine hediye ya. Kıbrıs'ta bile hediye alıyorsunuz arkadaş. Lan misafire hediye verilir. Misafir hediye vermez.
Ne bileyim artık tamam. Buraya kadar gelen insan boş gelmemesi lazım.
<laughs> Diyorsun ya.
E, tabii ki şimdi öyle bir şey olabilir mi ya? İnsan boş gelmesi olur mu bu durumda?
Ee, George Fisher Hakan Plastin, Aklı Selim yöneticilerden e, Erdem Hocama hediyemiz.
Teşekkür ederiz.
Tamam mı babacığım?
Arka teşekkürler.
Sağ ol. Şimdi sen kaç kilometre geldin yine buraya?
Ee, doksan kilometre.
Ya baba ne kadar uzak bir memlekettesiniz ya.
Ya abi ne yapalım tamam, Allah Allah. Gelen değerli insanlar olunca tamam mı? Mecbur kalıyorsun.
Allah razı olsun.
Yani öyle bir şey olmaz. Biz geliyoruz. Biz teşekkür ederim.
Çam sakızı çoban armağanı. Erdem Bey, ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Sana tankından...
Geldiniz.
Ulan arabada değil mi bu tank abi? <laughs> Ha, geçen sürdüğüm araba değil mi? Çok değişik geldi.
Geçen sürdüğünüz araba ama süremediniz.
Evet, sürdüm ya, niye diyorum? Abi vitesi terse koymuşsunuz, direksiyonu terse koymuşsunuz.
Süremedi, süremedi.
Benim ne suçum var Allah.
Benim, benim, orada benim suçum yok. Sen Kıbrıs'a gelmişsin.
Çek bakayım beni. Kıbrıs'tayız. E, hayatımızda ilk defa sağdan direksiyon araba kullanıyoruz. Mehmet Erdem hocamız dernek üyemiz, hem mekanik tesisatçı. Hocam şimdi her şeyimiz ters.
Bizim her şeyimiz düz de siz ters geldiniz.
Geri vites ileri yukarı mı, aşağı yukarı mı?
Aşağı geri.
Ha. Ha, el frenimiz başka yerde değil değil mi?
İndiriyorsun. Bekle bir dakika. Aynı yerde değiş.
Yok. Demek ki biz beşe atmışız. Bastır.
Bastırıyorsun sana doğru geri. Evet.
Ha, okey.
Dikkat, dikkat et. Bak dikkat dikkat.
Ya dur. Hayatımda ilk defa sağdan direksiyon. Sağa sağa çarpar çarpar ilerliyor.
Çarpışan araba değil bu. <laughs> Türkiye'de girip ondan sonra
Gel hoca, ben seni eve bırakacağım. Hoca gel. Kaç kilometre evimiz? seksen mi?
doksan kilometre burada.
Tamam hoca. Gel ben de. Ben seni bırakacağım, sonra sen beni bırakacaksın, bir daha sen ben seni bırakacağım. Sabaha kadar devam. Bak sağda vites arıyorum.
<laughs> Ararsın, bulursun onu.
Şimdi yine birimiz bize doğru ileri değil mi?
Hayır. Sol, sol geri, sol ileri.
Bize doğru ileri. Sol ileri yani.
Sol ileri.
O zaman bizim vitesler gibi.
Evet, sol ileri, evet.
Ha, siz tersiniz bak. Bak vallahi. Evet. Tersiniz abi her şey. Abi ayağına sağlık, kendine iyi bak. Var olasın, sağ olasın. Hadi güle güle, yolun açık olsun.
Normal Grundfos Bayi toplantısında. Orada şeydi, e, drone vermişlerdi. Drone da bizim şirkete götürdüm. Şirkette bizim arka tarafta bir oynayacağım diye ilk günden düşürdüler. Üst, en üst kattan çaktılar yere gitti.
Evet Volkan Bey. Kendinizi tanıtır mısınız?
Evet Taner Beyciğim. Ee, Unopomp Mühendislik Şirket Müdürü olarak faaliyet gösteriyorum. Neler istersiniz?
Niye buradayız bugün? Niye bu kadar insan topladık?
Bugün burada e, Türkiye'nin pompa sektöründeki domestik alandaki bütün Türkiye çapındaki bayilerimizi tamamen bir araya getirdik.
Hmm.
Evet. Grundfos bayilerimizi. Hep beraber iki bin yirmi üçü nasıl daha iyi hale getirebiliriz? iki bin yirmi ikide neleri güzel yaptık, neleri eksik yaptık? Bunların hepsini konuşarak iki bin yirmi üçü çok daha güzel hale getirmeye çalışacağız.
Ben bugün bir detay fark ettim.
Buyurun.
Siz Grundfos'a bugün bir zarar verdiniz.
Hangi konuda?
E, zam gelinmesine gelecek olmasına rağmen o zammı engellediniz.
Evet. Aslında biz Grundfos'a zarar vermedik.
Ürün satarak he.
Bayilerimizi koruyarak, bayilerimizi koruyarak Grundfos'un daha çok nasıl piyasaya yayılması sağladığını tartıştık ve devamını getirmeye çalışıyoruz.
Yani ne yaptık? Biz erken bir sipariş şeyi oluştu.
Erken bir siparişle altı ay sonraya şu anın fiyatlarıyla ürün vermeyi taahhüt ettik. Bu da aslında bizim değil, bayilerimizin isteğiydi.
Evet.
Eskişehir'den Gönen Mühendis'ten Gökmen. Ee, şirket sahibiyim. Mekanik tesisat işleri de taahhüt firmasıyım ben aslında.
Evet.
Koşturuyoruz, endüstriyel çalışıyoruz, bireysel çalışıyoruz. Biraz karışık.
Bugünkü bu etkinlik hakkında ne diyorsun? üç üç gündür, iki gündür buradayız herhalde.
Aynı iki gündür buradayız.
Yarın
Ee, çok da güzel, eğlenceli. Hem bir kafa dağınıklığı oluyor, kafamız dağılıyor. Hem eğitim alıyoruz, hem sektörden haber, haberimiz oluyor. Öyle olacak, gayet mutlu, mesut olarak devam ediyoruz.
yani hem de değer, değer gördüğünü anlıyor insan değil mi?
Tabii ki.
Şimdi bizim bir tane birincimiz var. Tanıyor musun sen onu?
Yok, nerede o birincimiz? Görelim onu da.
Şöyle bir dönelim bakalım.
Az önce çıktı abi.
<laughs> Az önce çıktı.
<laughs> Az önce çıktı.
Evet, bir kendinizi tanıtın.
Tabii abi. Okan Çınar ben. Ankara'da Neotek Enerji firmasının sahibiyim. Yarışmaya Sivas menşeili, <laughs> Ankara büyümeli olarak katılıyorum.
Ankara çok sıkıntılı bir yer ya.
Abi Ankara gergin bir yer abi. Devlet tabanlı olduğu için genelde bakanlıklardı, siyasetti.
Harbiden ya.
Genelde gri havasıyla, soğuk havasıyla genelde insanlar gergin.
Mühendisi ve esnafı da sıkıntı abi oranın.
Yani kendi adımıza bunu çok kabul edemeyeceğiz ama evet bizim sektör adına bazı bölgelerde ciddi bir e, sıkıntı var.
Rekabet çok olduğu için.
Kim yani kimin nerede, ne zaman, hangi fiyatı vereceğini kestirme şansınız yok.
Evet şu an evet.
İstanbul'dan Karaköy'e örnek verebiliriz.
Evet.
Bize de rüzgarlı.
Heh işte Rüzgar. Geçen aylarda oradaydım.
Rüzgarlı için. Yani orada spot piyasası, çalıntı mallar, aklınıza ne geliyorsa hepsini bulabilirsiniz.
Evet. Demek o yüzden ben gelince kaçacak delik arıyorlar.
<laughs> Olabilir abi.
<laughs> Başlarına bela alma.
Çünkü siz de yakalayabilirsiniz ya.
Evet, e, Grundfos'un son gece yemeğindeyiz. E, ortalık tabii yemek bittiği için dağıldı. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz.
İhtiyar, seni tanıyalım. Nereden geldin?
Ben Edremit Usta Teknik Bobinaj, Edip Dikici.
Ne yapıyorsun? Ha, Edremit'tesin. Oo, hep Ege burada ya.
Edremit'teyim. E, Karadeniz burada. Ege burada.
Karadeniz.
Tabii. Bilumum dalgıç pompa, hidrofor,
Paranın olduğu her yerde var biliyorsun.
teknik malzeme, teknik malzeme, arıtma sistemleri, yumuşatma, efendime söyleyeyim. Aklımızın ettiği hepsi var.
Malzeme mi satıyoruz, uygulama da yapıyoruz? Ha, hepsini yapıyoruz.
Hepsi var.
Ekip kaç kişi?
Ekip çok yok. Epi, ekibim çekirdek.
He, çoğaltmak lazım.
Abi çoğaltma bizim orada zor. Adam yok. Adam bulamazsın vasıflı.
Onlar, onların meslek gelişimi adına ne fayda sağladın ki adam arıyorsun? Bak beni konuşturmayın. Bak biz bunun için mücadele ediyoruz.
Hocam meslek gelişimi adına çok benim yanımdan elli tane elli tane falan adamım yanımdan geldi geçti.
Çırak yetiştirdim deme yani. Onunla, onunla olmuyor.
Çıktı. Ama sebatsız insanlar.
Yapacak bir şey yok. Şimdi zaten çırak bulamıyorsun on sekiz yaşından önce.
Sebatsız.
on sekiz yaşındaki adamı hiç çalıştıramazsın zaten.
Evet.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Evet, biz Karadeniz'den dostum.
Evet.
Özer Teknik firması. Özer Teknik iklimlendirme ürünleri.
Sen?
Ee, evet, ben makine mühendisiyim. İsmim Harun Reşit Özer. Başta kendimi tanıtmayı unuttum, kusura kalmayın.
Yani.
doksan dört yılından beri Karadeniz bölgesinde iklimlendirme ürünleri e, toptan ticaret, tedarikçilik yapıyoruz.
Ha maşallah. Neresindeyiz Karadeniz'in?
Samsun merkezde.
Hangi firma neydi?
Samsun. Özer Teknik.
Özel Teknik. Duydum
Evet.
Abi şeyden de bahset.
ya sizi ben.
O biliyor. İfyıl'dan da bahset.
Abi siz de şey...
İkinci, e, ikinci işimiz, ikinci işimiz iki bin dokuz yılından beri kaloriferli, peletli kazanlar ve sobalar üretiyoruz.
Tamam. Tamam. Sayın abi. Peki bu kardeşinin bugün sizin pelet soba, pelet yakıt satışınızda milyonluk katkı sağladığından haberin var mı?
Evet.
Peleti bu ülkede tanıttığından, tanıtılmasına büyük vesile olduğundan haberin var mı?
Onun haberi yoktur. Benim var.
Yani e, sektör yenilenebilir enerji sektörü. Temiz enerji. Kimin katkısı varsa hem kendine hem hem ailesine hem de ülkesine katkı sağlamış olur.
Bize selam veren yok. Bize selam veren yok. Bizim sayemizde milyonluk bir potansiyel oluş.
Sevgili dostum.
Pelet, pelet soba, pelet yakıt tanıtıldı değil mi? Şahitsin sen. Ama maalesef bize bir teşekkür eden bile yok. Siz İfyıl sahibi misiniz? Üreticiyiz.
Üreticisiyiz.
Ha biz sizle şeyde fuarda tanıştırdılar beni.
Bizim ikinci firmamız İfyıl.
Evet.
İkinci firma.
Ben size resim gösterdim Sodex'te.
Sodex'te tanışmış. Sodex'te.
O gün bugündür ortada yoksunuz. İfyıl. Bizim gruplarda bir dünya ürününüz satılıyor.
Evet. Karadeniz'e geliyorsun ama uğramıyorsun İfyıl'a.
Abi ben şimdi beni davet etmeyen hiçbir yere gitmem. Şimdi gidip ne anlatayım? Adamı fuarda anlatmışız, bak beni hatırlamıyor. Niye? Bir şey satma derdim yok. Aslında satılmasına vesile olduğumuzdan haberleri yok değerli büyüklerimizin. Sıkıntımız o. Anlatamamışız.
Sen kendini anlatamamışsın o zaman.
Abi ben bunca şey yapmışım, görmüyorlarsa ben ne yapabilirim? At şu.
Aa, hocam hocam kayağından söyleyeyim sana. Beni anlamadın ya, ben ona yanıyorum.
Söyle. Ya aynen reis. Taner Taner Çelik, Mekanik Tesisatçılar Dünyası. Bak hatırladım.
Tamam. Taner'cim biz evet. Ayrıca beş yıldır da pelet yakıtı üretimine de girdik. O da üçüncü meşgale.
Payımı ayırın. Olmadı ayrette alırım her türlü. Sıkıntı yok.
Sen gel biz seni bir ağırlayalım. Ondan sonra da sohbet edelim. Eyvallah.
İnşallah ben bir kartınızı alacağım. Evet, sizi tanıyalım.
Muhammed Soylu ben. E, Samsun'dan geliyorum. Özer Teknik İklimlendirme A Ş'nin satış müdürüyüm. Grundfos Bayi toplantısında sizlerle beraberiz.
Eyvallah.
Bölgemizde e, sektörümüze dair e, yenilikçi ürünlerin temsilciliğini yapmaya çalışıyoruz.
Bir de yakışıklısın ha. <laughs> Hem ticaret adamı hem yakışıklı yani.
Teşekkür,
Karışık.
teşekkür ediyorum.
King. Evet, kıskandım şimdi bak, moralim bozuldu.
E, estağfurullah, estağfurullah. İlginiz için teşekkür ediyoruz.
Abi ayağınıza sağlık.
Tüm meslektaşlara selam ve saygılarımı sunuyorum.
Şey kalıyor ama
Teşekkür ederim. Estağfurullah.
Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, tekrardan buradayız.
Do this thing all by myself, I don't need no help. Co-sign myself, this time around I want all the wealth. We at the top, y'all bottom shelf, yeah. Do this thing all by myself, I don't need no help. Co-sign myself, this time around I want all the wealth. We at the top, y'all bottom shelf, yeah. Do this thing all by myself, I don't need no help. Co-sign myself, this time around I want all the wealth. We at the top, y'all bottom shelf, yeah. Do this thing all by myself, I don't need no help. Co-sign myself, this time around I want all the wealth. We at the top, y'all bottom shelf, yeah.